Ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener efendim Kahramankazan'daydı Ankara'da. Esnafın sorunlarını dinleyip seçmenlerden oy istedi. Akşener bir esnafın altılı masayla ilgili sorusuna da oldukça çok konuşulacak bir yanıt verdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener seçim çalışmaları için Ankara'nın Kahramankazan ilçesindeydi. Esnafın sorunlarını dinledi, yerel seçim için destek istedi.
Kendi partimi övmedim, siz. Şimdi ama geldi seçim oğlum. Şimdi hanımefendiye o istiyorsun.
Akşener bir esnafın altılı masa yanlış mıydı sorusuna işte bu sözlerle yanıt verdi.
Ben altılı masanın kurulmasına dair itirazları olan bir şahıs değildim. Yani masayı İYİ Parti olarak biz mi kurduk? Hayır, biz kurmadık. Davet aldık. Bize göre doğruydu. Size göre yanlışmış ki biz kazanamadık oğlum.
Akşener seksen bir ilde yerel seçime kendi adaylarıyla girme kararına yönelik eleştirilere de yanıt verdi.
Dün bu dükkanlara girdiğimde, o masada otururken girdiğimde haş, siz haşlıyordunuz. Bugün de <laughs> niye yalnız giriyorsunuz diye başkaları haşlıyor. Sürekli haşlanıyorum ben. Ama ama asıl mevzu şu. Hayır, samimi biz kendimizi sizin gözünüzde yalnız başımıza ederimiz nedir tarttırmak durumundayız. İster kızın, ister iyi yaptın deyin, hepsi başımın üstüne ama yalnız başımıza giriyoruz. Yani sonuç nedir? Onu göreceğiz. O gördüğümüz sonuca göre de ona göre bir yolu e, tanzim edeceğiz.
Bir sonraki durağı Gölbaşı oldu. Akşener Balıkesir için bize jest yapmasını bekliyoruz diyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e de cevap verdi.
Çok ayıpladığımı ifade etmek isterim. Sayın Özgür Özel'e gelince, yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu jest isteme işleminden bıktım, usandım, midem bulanıyor artık. Bu netlikte söyleyeyim. Çünkü bir on beş milletvekili ve biz onlarla herhangi bir, nasıl diyeyim, o arkadaşlarımızı zora düşürecek hiçbir şey yapmadık.